Merhaba arkadaşlar. Ümüt Nur'la Nefis Lezzetler sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere anne köftesi, kuru köfte yapacağım. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı da bekliyorum bu arada. Özellikle biz çalışan hanımlar için eve gelip de hazır pratik yemek oluyor. Dondurucudan çıkartıp çok kolay bir menü oluyor. Önüne bir patates kızartarak veya fırına vererek çok pratik olduğu için bugün size bunu sunmak istedim.
Malzemeler: 1 kilo kıyma, 1 büyük baş kuru soğan, 2 tane yumurta, 1 çay bardağı galeta unu, tuz, karabiber, köfte baharatı, toz biber ve kimyon ekliyorum. Öncelikle kıymamızın üzerine galeta unumuzu koyuyorum. 2 yumurta kırıyorum. Baharatları ekliyorum. Şefte çekmiş olduğum kuru soğanı ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Ve iyice köftemi yoğurmaya başlıyorum. Bu tarifim çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sayfama abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın sonuna kadar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. 10 dakika kadar güzelce yoğuruyorum. Yoğurma işlemim tamamlandı. Artık şekil vermeye geçiyorum. İster yuvarlak ister uzunlamasına İnegöl köfte gibi yapabilirsiniz. Ben avucumun ortasında hafif yuvarlayarak yaslatıyorum. Bu şekilde yaptım. Sizlerin de kendiniz nasıl isterseniz o şekilde şekil verebilirsiniz. Köftelerim hazır. Dondurucuya koyuyorum. Biraz donduktan sonra tekrardan poşetleme aşamasına geçeceğim. Poşetleyip tekrar atacağım dondurucuya. Evet, köftelerim dondu. Şimdi poşetlemeye geçiyorum.
İstediğiniz kadar poşete koyabilirsiniz. Hemen yapacağınız zaman birazcık çıkartıp beklettikten sonra ister kızartıp isterseniz fırına verebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Sizler de abone olmadıysanız abone olmayı, videomu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.